Kedilerin, insanlardan daha iyi karanlıkta görebildikleri bilinmektedir. Bu gözlerinde bulunan özel bir tabakanın, düşük ışıkta daha fazla ışığı absorbe edebilmesi sayesindedir. Kedilerin, insanlardan farklı olarak terleme becerileri yoktur. Bu nedenle, sıcak havalarda serinlemek için tüylerini yalayarak tükürüklerinin buharlaşmasını sağlarlar. Kedilerin kemikleri, insanlardan daha esnektir. Bu sayede daha küçük boşluklara sıkışabilirler ve daha dar alanlardan geçebilirler. Bir kedi, günde yaklaşık 16 saat uyur. Avcı doğalarından kaynaklanır ve enerjilerini korumalarına yardımcı olur. Kedilerin kulakları, insan kulaklarından daha hassastır ve sadece birkaç derece farkla bile sıcaklığı algılayabilirler. Kediler, avlanmak için binlerce yıl boyunca evcilleştirildiler ve bugün evcil kedilerin vahşi ataları, Afrika'nın kuzeydoğusunda yaşayan yaban kedileridir. Bir kedinin kuyruğu, onun ruh halini yansıtabilir. Örneğin, mutlu bir kedi, kuyruğunu dik tutarken, endişeli bir kedi kuyruğunu bacakları arasına sokabilir. Kediler, insanlar gibi tat alma duyusuna sahip değillerdir. Ancak, güçlü bir koku alma duyuları vardır ve bu nedenle, kokuları takip ederek avlanırlar. Kedilerin, tüyleri sayesinde, düşen nesneleri sessizce yakalamalarını sağlayan bir avlanma teknikleri vardır. Kediler, evde sıkıldıklarında, bazen kendilerine zarar verebilecek davranışlar sergileyebilirler. Bu nedenle, oyuncaklarla ve egzersizlerle onları meşgul etmek önemlidir. Antik Mısır'da kediler, oldukça saygın bir konuma sahipti ve tapınaklarda tapınılan birçok tanrısal figürde yer alırlardı. Mısır kültüründe kediler, özellikle dişi kediler, anahtar bir sembol olarak kabul edilir ve genellikle bereket, doğurganlık, annelik ve koruyuculuk gibi özelliklerle ilişkilendirilirdi. Mısır'da kedilerin özel bir konumu vardı ve hatta birçok kişi, sevgi ve saygı ifadesi olarak kedileri evlerinde beslerdi. Kediler, Antik Mısır'da bu kadar saygın bir konuma sahip olduklarından, bazıları öldüklerinde mumyalanıp tapınaklarda sergilenirlerdi. Ayrıca, kedilerin öldükten sonra yeniden doğacağına inanılırdı ve bu nedenle birçok insan, ölen kedileri mumyalamak için özel hazırlıklar yaparlardı. Kediler, Mısır'da farelerin ve diğer zararlı haşerelerin kontrolü için de kullanılırdı. Bunun yanı sıra, avcılık yetenekleri ve sadık doğaları nedeniyle sık sık avlanma için kullanılırlardı. Bugün, Antik Mısır'daki kedilerin yerini korumak için, kahverengi benekli Mısır Mau gibi birkaç farklı kedi ırkı üretilmiştir. Ancak, bu ırklar, Antik Mısır'daki kutsal kedilerin özel konumunu tam olarak yansıtmazlar.
Dünya genelinde bilinen yaklaşık 100 kadar evcil kedi ırkı bulunmaktadır. Ancak, evcil kedi ırklarının yanı sıra, yaban kedileri de dahil olmak üzere birçok vahşi kedi türü de vardır. Bu nedenle, kedilerin tam sayısı kesin olarak bilinmemektedir. Kediler, biyolojik olarak Felidae familyasına aittir. Bu familyada, 37 cins ve yaklaşık 90 kadar kedi türü bulunmaktadır. En yaygın olarak bilinen kedi türleri arasında evcil kedi, Felis catus, aslan, Panthera leo, kaplan, Panthera tigris, leopar, Panthera pardus, jaguar, Panthera onca, puma, Puma concolor ve çita, Acinonyx jubatus, bulunmaktadır. Ancak, bazı kedi türleri tehdit altındadır ve koruma altına alınmışlardır. Örneğin, Asya ormanlarındaki yaban kedisinin türü olan ve nesli tükenmekte olan Amur kaplanı, Panthera tigris altaica gibi. Kediler, birçok farklı davranış gösterirler ve bu davranışlar, kedilerin ne istediklerini, ne hissettiklerini ve ne düşündüklerini anlamamıza yardımcı olur. İşte, kedilerin sıkça sergilediği davranışlardan bazıları. Tarama, kediler, tüylerini düzenli olarak yalamak ve taramak suretiyle temiz tutarlar. Bu davranış, kedilerin kendilerini temiz ve rahat hissetmelerini sağlar. Uyuma, kediler, günde ortalama 12-16 saat uyur. Onların enerjilerini toplamalarına ve rahatlamalarına yardımcı olur. Tırmalama, kediler, tırnaklarını tırmalayarak tüylerini düzeltmek, tırnaklarını kesmek ve streslerini atmak için tırmalama davranışı sergilerler. Oyun, kediler, oyuncaklarla veya çevrelerindeki nesnelerle oynayarak eğlenirler. Oyun, kedilerin zihinlerini ve vücutlarını aktif tutar. Pürüzlü diliyle sevgi gösterme, kediler, sık sık insanlara veya diğer kedilere, pürüzlü dilleriyle yalamak suretiyle sevgi gösterirler. Miyavlama, kediler, farklı tonlarda miyalarak iletişim kurarlar. Bu miyavlama tonları, genellikle kedinin istekleri veya ihtiyaçları hakkında ipuçları verir. Yüz sürtme, kediler, yüzlerini veya yanaklarını insanlara veya diğer kedilere sürtmek suretiyle sevgi gösterirler. Bu davranış aynı zamanda, kedinin alanını işaretlemek için de kullanılır. Bu davranışlar, kedilerin ne hissettiklerini anlamamıza yardımcı olur. Ancak her kedi farklıdır ve bazıları bu davranışları daha sık veya daha az sergileyebilir. Sokak kedileri, evsiz kalmış ya da sahipsiz kalmış kedilerdir. Çoğunlukla, insanlar tarafından beslenmeyen ve barınaklarda yaşamayan kedilerdir. Sokak kedileri, çoğu zaman yiyecek bulmak ve barınak bulmak için çevrede dolaşırlar. Sokak kedileri, doğal yaşam ortamlarında avlanarak hayatta kalabilirler.
Ancak, insanlar tarafından beslenmedikleri zamanlarda, yiyecek bulmak için çöpleri karıştırmak zorunda kalabilirler. Bu nedenle, sokak kedilerinin beslenmesi ve sağlık durumlarının kontrol altında tutulması önemlidir. Birçok ülkede, sokak kedilerinin sayısı oldukça yüksek ve bu kedilerin ihtiyaçlarının karşılanması için çeşitli hayvanseverler ve hayvan hakları örgütleri çalışmaktadır. Sokak kedileri için barınaklar, beslenme istasyonları, veteriner hizmetleri ve sahiplendirme programları gibi hizmetler sunulmaktadır. Sokak kedilerine yardım etmek için evcil hayvanlarınızı kısırlaştırın ve bu kedileri beslemek, barındırmak ve sağlık durumlarını kontrol altında tutmak için yerel hayvan hakları örgütleriyle işbirliği yapabilirsiniz. Merhaba izleyicilerim, ben de sizlere teşekkür etmek istiyorum. Kanalıma zaman ayırıp videolarımı izlediğiniz ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin desteği olmadan bu kadar ilerleme kaydedemeyeceğimizi biliyorum. Sizlerin geri bildirimleri ve yorumları benim için çok değerli. Bu nedenle bana yorumlarınızı ve düşüncelerinizi her zaman bildirebilirsiniz. Tekrar teşekkür ederim ve kanalımda sizleri daha fazla içerikle buluşturmak için çalışmaya devam edeceğim.